It's the fire in the rain. It's the smile within the pain.
Tales of Tera'dan günaydınlar. Başka bir gün, başka bir macera. Louisville'ın üçüncü günündeyiz. Dün downtown'ı ziyaret ettik. Bugün son günümüz. Yarın Indianapolis kuzeye hareket edeceğiz. Bu son günümüzde de dünya markası olan J B, Jim Beam's Whiskey ve Bourbon fabrikasını ziyarete geldik. Gün içerisinde elimizden geldiği kadar çeşitli fabrikalara uğrayacağız ve Bourbon'un tatlı tadını alacağız.
It's the silence of the room.
Jim Beam amcanın evine geldik. bin sekiz yüz altmış dört Ağustos yirmi beşte doğmuş ve yirmi beş Aralık bin dokuz yüz kırk yedide vefat etmiş ve Kentucky'de, e, bir bourbon üreten ailenin, dynasty'nin dördüncü jenerasyonu. Jim Beam ailesi bin yedi yüz doksan beşte bourbon üretmeye başlamış Kentucky'de ve bu işi dünya çapında geliştirmişler. Bugün dünyada herkesin keyifle yudumladığı J B markasının yapıldığı yerdeyiz. Bugünlerde bir viski şişesi için birkaç asgari ücret ödemek zorunda kalabiliriz ama yine de olsun canım, bir kere yaşanır.
There's far too many of us here.
James Beam'in fabrikasının bahçesindeyiz. Booker Noe amcam Aralık bin dokuz yüz yirmi yedide doğmuş ve Şubat iki bin dörtte vefat etmiş. Jim Beam, Booker'ın büyük babası. Ee, altıncı jenerasyon Booker elli yıl boyu içerisinde bu fabrikada iyi viskinin üretiminde büyük rol oynamış.
Kendisi whiskey endüstrisinde büyük yardımlarda bulunmuş ve small batch dedikleri bu özel private label yaratmış. Bunlardan biri de Booker's. Whiskey sevenlerimiz mutlaka ismi duymuşlardır. Kendisi kapısını çalan herkese evini açmış ve viskisiyle onları ağırlamış. Ailesiyle birlikte sevecen bir tavırla dünyayı daha mutlu bir yer haline getirmek için epey çabalamış. Allah rahmet eylesin mister Booker. Arkamızdaki ev bin dokuz yüz on birde Beam Family evi olarak yapılmış ve bin dokuz yüz otuz dörde kadar Beam ailesi bir fiil yaşamış. Bu süreç içerisinde bin dokuz yüz kırk yedide Jeremiah evden ayrılmış ve onun kuzeni Carl Beam eve taşınmış. Carl Beam Distillery'de Master Distillery olarak isimlendirilmiş. yetmiş ikiye kadar karısı Edna ile birlikte burada yaşamış. Carl'ın emekliliğinden sonra Baker tekrar eve taşınmış ve her sabah kalktığında az bir yolculukla aşağıdaki göreceğimiz plant'e yürüyerek Beam Legacy'sini devam ettirmiş. Jim ve Jeremiah Bourbon endüstrisinde Bourbon'un yerini tekrar yenileyerek yeni jenerasyonlara Bourbon'un tadını ve Bourbon içmenin ne kadar ayrıcalıklı olduğunu göstermişler. Ve şu an bütün dünyada J B markası bilinen bir marka.
Tam viskinin yerine geldik galiba.
<laughs>
Ama benim bildiğim şişelerden çok farklı şişeler. Bir G B'yi ben daha doğrusu bir iki markasını biliyorum ama burada hayatta görmediğim şişeler var. Yeşil deri kaplı olan. Sanırım o da G B. Bir ara ben şey düşündüm. Aa, bunların artık modası geçti. Bunları ver-, versem mi diye. Ay iyi ki vermemişim.
İyi ki vermemişsin yavrum.
<laughs> Aynen. otuz yedi dolar tanesi. Ben de bundan on tane mi istedim?
Oo.
Vay, zenginmişim ben yahu.
E, mezat yapalım, elli dolara satarız tanesini.
There was a time when I was lonely. I was trying hard to get by, taking day by day. But baby, then you came along. I know I never felt that strong. Nothing's gonna hold us down. Yeah, we are taking off the ground now. Stay with me, we're aiming for the sky. Anywhere we'll get there by and by. Stay with me, we're aiming for the sky. Anywhere we'll get there by and by. My soul wanted healing consolation. You and me were in the moment we've been waiting.
South Carolina. Yeah. What are you doing?
Chew. <laughs>
Nothing's gonna hold us down. 'Cause we are taking off the ground now. Stay with me, we're aiming for the sky. Anywhere we'll get there by and by. Stay with me, we're aiming for the sky. Anywhere we'll get there by and by. Nothing's gonna hold us down. Yeah, nothing's gonna hold us down. 'Cause we are taking off the ground now. Stay with me. We're